Nerede bir yükseklik varsa hemen yanında bir çukur. Nerede bir güzellik varsa hemen yanında çirkini bulmak mümkündür. Ancak insanoğlu doğasıyla savaşan tek canlıdır. Kendi mutsuzluklarını, acılarını yaratır. Yani hep yükseklerdedir gözümüz. Hiç düşündünüz mü? Belki de siz oraya ait değilsiniz. Hiç düşündünüz mü? Yükseklere tırmanmaya çalışırken içinizde büyüyen çukuru.
Boş musun güzelim?
Boşum.
Aramızda az var ama.
Olmaz.
Gelsene güzelim.
Hadi be. Hadi. Daha duracak mısın burada böyle?
Evet.
İyiymiş. Ne işin var burada? Yolunu falan mı kaybettin?
Yo.
Annem baban yok mu senin? Bak bu saatte buralar tekin değildir.
Sana ne?
Aa çok ayıp ama. Hadi geç olmadan evine git. Evin yolunu biliyorsun değil mi? Yoksa arayalım anneni babanı, gelip alsınlar seni.
Kaybolmadım ben.
Ee o zaman ne istiyorsun?
Benimle yatmanı.
Nasıl ya? Şaka mı?
Yo. Parası neyse veririz.
<laughs> Ay yerim seni ben. Benimle yatacaksın öyle mi? <laughs> Kızıyorum ama bak. Hadi bakayım kapatma dükkanın önünü. Yüz verdik diye Allah Allah. Ne ayaksın sen ya?
Piyanistim.
Amirim. Kadın otuzlu yaşlarda. sekiz on defa fuhuştan tutuklanmış. Birkaç kez uyuşturucu bulundurmaktan gözaltına alınmış.
Peki duyan gören?
Kimse yok.
Peki şu ayak izleri için ne diyorsun?
Çok küçük.
Yani?
Ya bir çocuk ya da cüce. Tinercilerin işi olabilir.
Sanmıyorum. Tinercilerin işi olsaydı çantayı boşaltırlardı. Hiçbir şey alınmamış.
O zaman cüce.
Arşive bak bakalım cüce katilimiz var mı? Ayrıca sen yine de tinercileri de bir araştır. Belki bir şeyler çıkar.
Tamam. Kaçtım ben.
Hadi kolay gelsin.
Baksana, hey! Beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. Benden oğlunuz için yetenek satın almıştınız değil mi?
Evet.
Bir şey mi oldu? Bir şey mi var?
Senden yaptığımız matematik yetenek transferinden sonra oğlum iyi bir matematikçi oldu ama eşcinsel bir matematikçi.
Şey, ama ben...
Eşcinsel olduğunu gizledim bizden. Oğlumun hayatı alt üst oldu. Hepsi senin yüzünden.
Ben bir şey gizlemedim. Bana bir şey sorulmadı.
Nasıl saklarsın böyle bir şey ya? Nasıl yaparsın?
Bakın beyefendi, ben bir şey saklamadım. Lütfen bana bir şey sorulmadı. Lütfen yalvarırım.
Sus ulan!
Lütfen yapmayın.
Sus!
Lütfen.
Sus! Nasıl yaparsın? Oğlum ulan! Oğlum!
Yalvarırım. Bakın hata yapıyorsunuz. Lütfen yapmayın.
Ben o hatayı senin gibi birisinden o yeteneği satın aldığımda yaptım zaten.
Amirim. Amirim.
Ha Enis. Ne yaptın bakalım?
Bu sefer şanslıyız. Bir kağıt toplayıcısı şu ilerideki köşedeymiş olay anında. Bu ışıkta ne kadar görebilirse görmüş işte adamı. Çocuklar ifadesini almak için merkeze götürdü.
Güzel. Peki başka bir şey?
Başka bir şey yok.
O zaman emniyete geçiyorum ben. Sen savcıyı beklersin.
Tamam amirim.
Hadi kolay gelsin.
Selam.
Selam. Ne yaptın?
Ne yaptım? Kağıt toplayıcısının ifadesi tamam. Üçüncü bir şahsın olmadığını söylüyor. Başka bir görgü tanığımız daha var. Ondan aldığımız eşkale göre robot resim yapıldı. Yalnız pek işimize yaramayacak galiba. Türkiye'deki erkeklerin yarısı o eşkale girer.
En azından erkek olduğunu ve cüce olmadığını biliyoruz.
Evet, en azından. Bu arada öldürülen kadının adli tıp raporu geldi.
Üç ay önce öldürdüğümüz, yani öldürdüğünüz katilin işareti bu.
Aynen öyle.
Hep Amerika'da olur sanırdım. Al işte. Bizim de nur topu gibi bir kopya cinayetimiz oldu.
Belki de kopya cinayet değildir.
Nasıl yani? Yetenek transferi mi diyorsunuz?
Bizim adamımız çok ünlü bir sanatçı değil miydi?
O zaman kontrolsüz satıcılardan başlamak lazım. Onların müşterilerinden biri olmalı.
Bir işe yaramaz. Onlar sahte kimlikle transfer yapılmasına göz yumuyorlar. Ayrıca çoğu kayıt bile tutmuyor.
Kızım bunları bu kadar biriktirme ya. İmzala imzala bitmiyor.
Bu son da Ceyhun Bey.
Nihayet. E malum, piyasanın en güvenilir, en çok iş yapan yetenek transfer şirketiyiz. Hal böyle olunca yazı çizi işleri de bitmiyor. Neyse, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oğlunuz pek yakışıklı maşallah. Ne verelim küçük beye?
Öncelikle sormak istediğim bir şey var. Bu yetenek transferi işi nasıl oluyor? Yani daha önce bir şeyler duyduk ama hani bir sakıncası, bir riski olmasın.
Olur mu öyle şey efendim? Binlerce insana uyguladık biz bunu. Hiçbir şikayet almadık. Risk de yok. Kimyasal yollarla vericimizin yeteneğini alıp oğlunuzun genlerine kopyalıyoruz. O kadar. Yani ameliyat bile değil. C D kopyalamak gibi bir şey. Biz en iyiyiz, merak etmeyin.
Peki bunun bize maliyeti ne olacak acaba?
Hayırdır amirim?
Hayır olacak diye umuyorum. Sence bununla fahişe gibi görünür müyüm?
Estağfurullah amirim, o nasıl söz?
Nasıl?
Amirim, düşündüğüm şeyi yapmayacaksınız değil mi?
Galiba yapacağım Enis. Eğer katil yetenek transferiyle aldıysa bu güdüyü, o zaman fahişeleri öldürmeye devam edecektir.
Tehlikeli olacak amirim.
Yalnız olmayacağım ki. Değil mi?
Tabii ama ya zamanında yetişemezsek?
Ben başım çaresine bakarım, merak etme. Bu ilk olmayacak.
Olsun. Yine de gözüm her saniye üzerinizde olacak amirim.
Pahalıymış ya.
Ulan bir işimiz de rast gitsin be. Ay ben böyle adaletin, böyle düzenin.
Fiyatların satın alınacak yeteneğe göre değiştiğini bilmiyordum.
Ha yeteneği bassın be. İleride para edebilecek yetenekler ateş pahası, ateş.
Ama adam dedi ya, bizim paramızla oğlumuza çizim yeteneği alabilirmişiz diye.
Ya çizim yeteneği olsa ne olur, olmasa ne olur. Ya karikatürcü olacak ya da çizgi romancı. Adam öyle dedi ya, verdiğimiz paraya değmez.
Ya üzülme, boş ver. Yaşı daha küçük. Belki ileride hiç fark etmediğimiz bir yeteneği çıkar ortaya.
Ne yeteneği Allah aşkına? Benim yedi sülalemde sanatçı yoktu. Seninkinde var mıydı? Seninkinde de yoktu. Hangimizden gelecek bu yetenek? Ha?
Bakar mısın birader?
Ne var be, ne var?
Pardon abicim, rahatsız ettim.
Ne oldu?
Sizin gibi çocuklarına yetenek satın almaya çalışıp parası olmayan bir sürü fakir aile var.
Ee, sadede gel bakayım.
Elimde bütçenizin karşılayabileceği çok özel birkaç yetenek var.
Ya, peki neler var?
Ya unuttun mu adamın dediklerini? Hani söyledi ya, sokaktan öyle rastgele kontrolsüz yetenek satın almayın diye.
Ablacığım, o şerefsizlerin söylediklerine inanmayın ya. Tekellerinde tutmaya çalışıyorlar bu işi. İstedikleri fiyata okutacaklar ya, amaçları o.
Ya ne bileyim şimdi onlar da öyle söyleyince aklım karıştı.
Amaçları da bu işte, kafaları karıştırıyorlar. Size yeminle söylüyorum, elimizdeki yetenekler onların elindekinden çok daha iyi.
Ya, ne gibi?
Abicim, şimdi bir sürü yetenekli ünlü var. Ama paraları yok. Eh, isimlerinin de kayıt altında olmasını istemiyorlar.
Hadi ya.
Size öyle isimler sayarım ki şaşarsınız. Yaklaş. Cantek bile var abi.
Bu bildiğimiz Cantek.
Cantek.
Bildiğimiz tabii ya, ne sandınız? Bunun gibi daha yüzlercesini sayabilirim.
İyi de ha, bunlar çok pahalıdır, boş ver.
Yok be abicim. Şirketin söylediğinin yarısı kadar.
Hmm.
Vallahi siz bilirsiniz. Malım çok iyi. Eh, bu aralar talep de çok fazla. Ben sizin yerinizde olsam çok fazla düşünmezdim. Kartım. Kararınızı verdiğinizde beni ararsınız.
Tam olarak ne yapmışım ben kızım anlamadım.
Bakın şöyle anlatayım. Kızınızın hiçbir sorunu yoktu. Sağlıklıydı. Her şey dengeliydi. Yetenek transferi yaptırdığınızda dengeyi bozdunuz. Vücudu bu yeni duruma uyum sağlayamadı. Savaşıyor onunla. Keşke kızınızı olduğu gibi kabul etseydiniz.
Ettim. Ediyordum. Ama siz de bana anlayış gösterin ne olur. Diğerlerinden geri kalsın istemedim. Onlarla eşit olsun istedim. Parası olan her türlü yeteneği alıyor çocuğu için. Biz de onun iyiliği için ve eksik kalmaması adına hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık.
Kızınız eksik değildi.
Biliyorum, mahvettim kızımın hayatını. Şimdi ne yapabiliriz?
Tedavi etmeye çalışacağız tabii ama zor ve uzun bir süreç olacak. Hem sizin için hem kızınız için buna hazır olmalısınız.
Ya Turgut ne yapacağız? Hiç güvenilir biri gibi gelmedi o adam bana.
Ya bana da öyle geldi ama. Biliyor musun adam haklı. Şunlara bak ya, tezgah kurmuşlar. Dünyanın parasını kazanıyorlar. E tabii pastayı paylaşmak istemiyorlar.
O bahsettiği adamlarla çalışmış mıdır gerçekten?
Ha, yok yok, bu konuda yalan söyleyemezler. Hem nasıl olsa gidince vericiyi göreceğiz, öyle değil mi?
Ya başka türlü o parayı ödeyemeyiz. Bu sefer çocuk akranlarından geri kalacak.
Ya en kötü ihtimalle transfer konusunda garanti isteriz.
Heh.
Yoksa paramızı geri ver deriz. Ne kaybederiz ki?
Doğru söylüyorsun.
Arıyorum o zaman.
Hadi.
Alo.
Alo, iyi günler. Sabah görüşmüştük hani transfer konusunda.
Evet abi, hatırladım.
Ha, biz kararımızı verdik, geleceğiz.
Çok doğru karar vermişsin.
Elinizde iyi bir ressam var mı?
Ressam mı? Abi vallahi çok şanslısınız. Bugün çok ünlü bir ressamla yeni bir anlaşma yaptım. İleri derecede romatizmadan dolayı uzun zamandır resim çizemiyormuş. Paraya da sıkışmış. Ve hemen ayarlayabilirim isterseniz.
Harika. Peki ne zaman?
Ne zaman mı? Bir saniye, programa bir bakmam lazım. Cuma gecesi on iki çeyrekte.
Cuma. Cuma, tamam.
Bence kaçırmayın derim. Başka müşteri çıkarsa bekletemem.
Yo yo yo, hayır, biz kesin kararımızı verdik.
Tamam o zaman. Cuma gecesi on iki on beşte kartın üzerindeki adreste olun.
Ekip ne durumda?
Aşağıdalar, bizi bekliyorlar.
Sence bu gece gelecek mi?
Kaçıncı olacak bu gece?
Dört. Böyle giderse kendime yeni kıyafetler almam gerekecek. Tamam. Hazır sayılırım ben. Vakit kaybetmeyelim.
Gidelim.
Diğer misafirimiz de geldi efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen rahatsız olmayın, buyurun. Beyefendiyle tanıştınız mı acaba?
Ee, yok hayır, henüz tanışmadık. Ben Turgut efendim, memnun oldum.
Neyse efendim, biz işimize dönelim. Küçük bir transfer için alabilir miyiz?
Biz de yanında olsak.
Olmamanız daha iyi.
Korkma oğlum, kötü bir şey olmayacak. Bak biz burada bekliyor olacağız, tamam mı?
Tabii ki olmayacak. Belki bir saat sonra muhteşem bir ressam olarak çıkacak karşınıza. Emre Bey, sizi de alabilir miyiz? Sizsiz transfer işlemi gerçekleşmez, öyle değil mi?
Ha.
Buyurun.
Sanki içimde başka bir ben var gibi. Bazen abuk subuk şeyler yaparken yakalıyorum kendimi. Daha önce hiç gitmediğim, görmediğim yerlerde uyanıyorum. Kendimden korkuyorum. Sanki bilinmeyen bir güç beni kontrol altına almış gibi.
Anlıyorum. Sanıyorum yapmış olduğunuz işin stresi ve üzerinizde yarattığı baskı, şahit olduğunuz olaylar, bilinçaltınızı bir şekilde harekete geçirip yarı uyanık bir ruh halinde yaşamanıza sebep olmakta. Yani belki de siz bunları yaşamayıp sadece yaşadığınızı hayal etmektesiniz. Size tavsiyem uyumadan önce ılık süt için. İşleri kafanızdan uzaklaştırın ve derin bir uyku çekin.
Peki sizce bu işe yarayacak mı?
Kendinize sevgi verin, su verin.
Bir iğne yapayım mı?
Komiserim bu gece de gelmeyecek galiba.
Öyle görünüyor. Siz yine de uyanık olun.
Tamam komiserim, gözümüz amirimin üzerinde. Bir saniye olsun ayırmıyoruz.
Buyurun Emre Bey. Transfere başlayalım. Berkeciğim sen de otur. Nasıl? Rahat mısın? Korkacak bir şey yok. En fazla sinek ısırığı kadar hissedeceksin. Resim yapmayı çok mu seviyorsun? Sıra Küçük Bey'de. Ünlü bir ressam olursan bir resmini alırım. <laughs> Eh, o zaman beni hatırlarsan tabii. Evet beyler, uçuşa hazır mıyız?
Bana bak lan. Yardım et lan bana. Pişt.
İyi misin Berke? Berke. Şişt.
İşaret geldi arkadaşlar. Herkes dikkatli olsun. Amirimden ikinci işaret gelmeden kimse harekete geçmesin.
Şişt. Berke iyi misin? Şişt, uyan. Tamam, iyisin. Tamam, geçti. Şimdi seni annene götüreceğim, tamam mı?
Benimle yatar mısın?
Nasılsın? Nasıl geçti? Transfer başarılı oldu mu?
Hiç kuşkunuz olmasın efendim. Şimdi anlarız. Gel Berkeciğim.
Böyle küçük olduğuma bakma. otuz beş yaşındaki piyanistin ruhu var içimde.
Cüce olmanı tercih ederdim.
Öyle oldu farz edelim. Olmaz mı? Yapmayacak mısın benimle?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O piyanistten bir tane de bende var.
Bitti mi? Aferin oğluma. Hii.
Ne oluyor orada, gören var mı? Ne yapıyor bu ya? Konuşuyorlar mı?
Göremiyoruz komiserim.
Sen de kendinden bir şeyler katsaydın ya. Ne öyle rujla sol anahtarı çizmek falan. Ben kattım mesela. Ne güzel değil mi? Seni öldürmek için iznimin olması. Böyle polisler etrafımızda seni rahatça öldürebiliyorum.
Seni niye öldürdüm bilmek ister misin? Çünkü hiçbir seri katil, hiçbir sanatçı kendisinden bir tane daha olsun istemez.
Nedir daha iyi? Ne yaparsanız, ne olursanız daha iyi olursunuz. Ne kadar hızlı, ne kadar güçlü olursanız daha mutlu olursunuz. Kendiniz olmak niye bu kadar zor? Evet, galiba en zoru kendimiz olmak. Daha kolayı var. Başkası gibi olmak, başkası gibi görünmek.